Dolayısıyla şey oldu. Öyle bir...
Yok ya, o sadece o şeyler önemli.
Şimdi şurada bürokrat gördüğünüz gibi defin tarihi e, genelde arka yüzlerinde burada kişinin e, kişiyle ilgili bilgiler bazen ki
Tarih. Da bu kemerli kısımda serlevha denen bir bölüm var. Serlevha ile baş kişilerin mezar taşları var. Mesela şu an başında durduğumuz mezar taşı Urfa'da çok fazla imar faaliyetlerinde bulunmuş Firuz Paşa'ya ait mezar taşı.
gibi mezar, mezarın arka yüzüne bu şekilde e, yazılıyor defnisani olarak.
Defnisani.
Projemiz Urfa Ulu Camii, Urfa Yusuf Paşa Camii, Hekim Dede, Mevlidi Halil ve Halil Rahman Camii'nde, camilerindeki hazirelerin içerisinde bulunan mezar taşlarından oluşan e, bir projeydi. Satır satır alıyoruz zaten.
Yani biz de bir tane mezardan
Bizim bu yaptığımız çalışmalarda öncelikle her mezara bir isim, yani bir numara verilmiş. Bu numaralar kapsamında bu numaralar kapsamında mezarla ilgili tüm bilgiler ve fotoğrafları dijital olarak kaydedilmiş ve bu kayıtlar sonucunda mezarlık alanlarının vaziyet planları ortaya çıkmış. Envanter bizim açımızdan neden önemli? Envanter şu anlamda öyle önemli. Mesela bu mezarlık alanları işte önünden geçerken işte bir Fatiha okuyoruz, e, geçip gidiyoruz ama bu mezarlık alanları nihayetinde <clears throat> e, buradaki yatan kişilerin e, tüm kimlik bilgilerini e, bize veriyor. Envanter ise bu mezarlık alanında kim olduğunu, kaç e, kimlerin yattığını, hangi tarihte öldüklerini, e, sosyal statülerinin ne olduğunu ve toplumsal statülerinin ve cinsiyetlerinin, akraba ilişkilerini kayıt altına aldığımız bir çalışma. Daha öncesinden böyle bir çalışma olmadığı için bu mezarlıklarda kaç, kaç kişinin metfun olduğu, kaç tane mezar taşı olduğu, bu mezar taşlarının niteliği, ne kadarının sahip sağlam olup olmadığıyla ilgili elimizde hiçbir bilgi yok idi.
Bu mezarlık alanları taşlarda yazan bilgiler ve mezarlıkların vaziyet planlarıyla birlikte tamamen künyelerinin çıkarılması, tüm bilgilerinin elimizde mevcut olması. Yani e, daha öncesinden böyle bir derli toplu çalışma yoktu. Parça parça yapılmış çalışmalar vardı.
Bunlar bölümlere ayrılmış. Her bir bölümün tek tek, aynı bölümde iki üç harfi kapsayan tek tek. Tarihin en eski şehirlerinden biri olan kadim şehir Urfa'da da hem tarihi camilerin avlularında hem de müstakil olarak İslami döneme ait birçok mezarlık alanının olduğunu görüyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Şükür işte.
Gelecekte bu mezar taşları mesela deprem gibi, mesela sel gibi, mesela insan eliyle yapılan tahribatlar gibi, Allah korusun tabii, yıkıldığında bu mezarlıklarda kaç tane mezar taşı var? Tarihte yaşayan bu insanların ünvanı, statüsü, toplum içerisindeki itibarını mezar taşlarıyla belgelemiş olacağız. En önemli koruma yöntemi belgelemektir. Biz bu TÜBİTAK projesiyle bu mezar taşlarını belgeledik ve bu belgeleme sayesinde bu mezar taşları inşallah sonsuza kadar korunacaktır diye düşünüyoruz.